Günaydınlar mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok pratik, kolay bir tarif yapacağım. Kestane şekeri yapacağız. Burada yarım kilo kestanem var. Şurubu için, şeker için 2 su bardağı şekerim var. Burada 250 gram suyum var. İlk önce ben şerbetimi koymakla başlayacağım işe. Evet, gördüğünüz gibi kestanelerimizi çizdik. Üzerine basacak kadar suyu koyuyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Burada da şerbetimi koydum. Şerbetim kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi kestanelerim kaynıyor. Şerbetim de burada kaynadı. Olmaya başladı yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi kestanelerim çok rahat bir şekilde soydu. Hiçbir şey yapmadım. Sadece üzerine ılık su koydum. Haşlamaya bıraktım. Kaynadıktan sonra 5 dakika, bir 5 dakika kaynattım. Ve gördüğünüz gibi aldım ocaktan, soymaya başlıyorum. Evet, şöyle tepeden aşağıya doğru soyuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kaynayan şerbetimizin içine bir tane çubuk tarçın atıyoruz. Ve haşlanan, soyduğumuz kestanelerimizi döküyoruz. Evet, şöyle karıştırıyoruz.
Evet, kestane şekerimiz oldu. Gördüğünüz gibi altını kapatıyorum ve ılımaya bırakıyorum. Evet, ılık ılık gördüğünüz gibi kestane şekerimizi koyuyoruz. Evet canım, gördüğünüz gibi çok kolay, pratik. Hemen bir kestane şekeri yaptık. Evet canlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi kestanelerim tüm tüm açıldı. Güzelce. Evinizden, yüzünüzden gülücük, bereket, bedeninizden sağlık eksik olmasın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Abone